Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomda size Minecraft'ta en gerçekçi Omnitrix modunu tanıtacağım. İsterseniz videomuza geçelim.
Güzel çünkü.
Oo, karnımızdan bir şey çıktı. Aa, bunu çizgi filmde de görmüştüm. Arkadaşlar ben yeni bir dünya oluşturup onun içinde yapacağım. Şöyle. Ee, deneysel oyun kullan diyoruz. Şuradan açalım. Hmm. Şimdi modumuz bu. Ben on Supremo diyor. Evet. Bu. Siz linkten girip indireceksiniz indiremezseniz. Bana yorum kısmında lütfen bir sorun oldu mu belirtin. Cevaplarım ben. Hadi bakalım şimdi dünyaya girelim. Evet arkadaşlar, dünyamıza girdik. Ben böyle iki tane şey kurdum. Bir texture pack kurdum. iki tane. O yüzden dünyam böyle. Texture pack'lerin nasıl indirileceğini göstermemi istiyorsanız kanalıma abone olup videolarıma like atmanız lazım. Haydi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi envanterimize girelim. Öncelikle buradan bir crafting table alalım. Bir demir bloğu alalım. Bir zümrüt bloğu alalım. Bir de saat alalım. Bu kadar. Crafting table'ımızı şuraya bir koyalım. Şöyle. Şunu şuraya. Demirleri de bu yan tarafa dolduralım. Evet. Tek tek Omnitrix'i yaptım. Nasıl yaptığımı anlamadıysanız tekrar geriye sarıp nasıl in yaptığımı bir bakın. Ekran görüntüsünü alın. Evet, şimdi şöyle bir, bir şey deneyeceğim. Evet, bir dönüşelim. Aa, bu elimizi görme özelliği yok. Yine de güzel. Böyle bir lav ışını atıyor. Bu neymiş? Bakalım. Hmm. Yani ateş çıkarıyormuş bayağı.
Evet, üçüncü şahıstan bakalım. Bakın. Böyle. Bu neymiş? Elmas kafa ama şu yüzünü görüyor musunuz? Bakın gerçekçi yani. Bu elmas atıyor. Bunda ne yapıyor? Evet. Kalkan. Bu da galiba. Evet, bu da yanlarımızı kaplayan kalkan. Evet, bundan. Bu neymiş? Bir dakika, üstünde bir şey var. Şuradan ileri gidelim. Yalnız ben bunu arkadaşlar bir, bir dakika bir şey diyeceğim. Ben on serisi çekmeyi düşünüyorum. Eğer çekersem bu modu kesinlikle kullanacağım. Ah, bakın bakın. üç D olmuş topa bak. Hızlı koşa bastığımda topa dönüşüyor. Evet öyle. İki tane oldu Omnitrix, birini atalım. Dördüncü uzaylımıza girelim. Vay. Elytra gelmiş mi? Evet, bir Elytra'mız var. Şöyle detaylı yapayım incelemeyi. Bakın zıplıyoruz. Eğilme tuşuna basıyoruz. Gördüğünüz gibi az önce uçuyordu. Biraz daha yükü zıplasa çok güzel olurdu da. Yükseğe zıplamadığı için uçamıyoruz. Evet. Bu denizde yüzen bir uzaylı. Yakınlarda deniz var mı? Aa, hemen şuradaymış. Bir girelim. Çık bakalım. Hızlı koşa basıyoruz ve bakın bakın bak. Kolları resmen arkaya vurdu. Ama yine de güzel arkadaşlar. Biraz bu daha gerçekçi. Bu ne böyle ya? İki tane iki tane geliyor. Yani yaban köpeğe bakalım. Vay. Şu kör olmasa çok güzel olacaktı ama. Bunun özellikleri de şuradaki hız, kuvvet, zıplama arttırma, görünmezlik. O normal kendimizi görünmez yapıyor. Dayanıklılık, körlük ve gece görüşü. Körlük ve gece görüşü birleşirse sadece yürüdüğümüz yeri görürüz. Hmm. Vay, çubuk gibi. Bu da büyük ihtimal evet hızlı koşuyor. <clears throat> Nasıl izliyor ya? Ne bakıyorsun lan?
İki bin yıl sonra.
Arkadaşlar bütün uzaylıları gösterirsem zaman yok ya. Ama yine hepsini göstermeye çalışacağım. Bakın. Bu yürürken kolları ileri geri vuruyor. Şöyle bir ışın atıyor ve bakalım. Evet. Şekil olduk. Güzel güzel. Kapatalım. Ya hata veriyor mod arkadaşlar. Modun yeni sürümü çıkarsa kesinlikle deneyeceğim. Çünkü bu hatalardan kurtulmuş var mı? Bakacağım. Hmm. Cipo neymiş? Aha. Şundan başlayalım ama power atıyor. Bu. Ya bir yerde patlama gibi bir şey yaptı galiba. Anlayamadım. Ah bak bu da bu. Neyse dönüşelim. Hmm. Vay Veybik. Bunu en sona saklayacağım arkadaşlar. Merak edin. Acayip güzel çünkü. Oo, karnımızdan bir şey çıktı. Aa, bunu çizgi filmde de görmüştüm. Lob neymiş? Kurt. Baskın kurt diyorum ben buna. Bazıları kurt ben diyor. Kurt adam da diyen var. Böyle bir ışın atıyor. Ee, yavaşça videonun sonuna doğru geliyoruz. Fran ne? Frankenstrike. Bakın yüzüne bildiğimiz, vücuduna bildiğimiz çizgi filmdeki surattan koymuşlar. Çizgi filmdeki karakterden koymuşlar üstüne yani. üç D ve çok gerçekçi yani. Bir çizgi filmi izleyin, bir de şuna bakın. Aralarında büyük benzerlikler var. Da böyle of. Of of. Şunları atalım. Aa, az kalmış. Kusmuk. Blablabla diye kusuyor. Bakayım bir dakika. Evet, yanlış düşünmemiş. Bakın şu an hayatta kalmadayız. Bloklara tek atma özelliğimiz var. Aa, üstümüzü kapattık. Bir de birinci şahıstan böyle bakıyoruz. Dünyayı küçük olarak görsek ki öyle güzel olurdu da yapabiliyorlar mı? Evet. Hmm, bu ne? Neymiş? Ha, Aygay. Bakın bu da gerçekten alınmış yapılırken. Bu küçük ışın, bu da büyük ışın galiba. Yok. Evet öyleymiş.
Bu neymiş? Ha. Mumya. Ama direkt mumyanın ipine dönüşüyor yani. Güzel değil bence. Bu da Ditto. Şundan kullan. Klonlarken canımız azalıyor. Yani bir bakıma gerçekçi ama güzel değil. Canımızdan gidiyor çünkü. Bunlara vursak bize bir şey yapar mı? Hiç merak etmiyorum. Ben hiç baskı altında kalamam. Vurayım bir tane. Bir dakika. Neyse arkadaşlar. Bakalım sonunda bir şey kalmış mı? Bu ne? Ma. Ana gri madde. Böyle akıllı uzaylılarda redstone meşalesi oluyor. E bir dakika. Evet, dünyayı küçük gözümüzle göremiyoruz galiba. Bir dakika. Yok. Normal insan boyutunda görüyoruz. Şimdi bir Baby'ye bakalım mı? Evet, en heyecanlı yerdeyiz. Nerede Baby? Fran. Gigante olması lazım. Aha. Hop. Ne haber? Gigante'ye basıyoruz. Evet. Bunda da böyle yürüme animasyonu yok. Gerçekten alınmış, güzel. Böyle kırmızı bir ışın atıyor. Ya birinci şahıstan bakalım. Görmüş olduğunuz gibi dünyayı böyle yüksekten görüyoruz. Yeri kazma olayı olduğu için bu uzaylıyı pek sevmiyorum. Yeri kazmasa böyle yeri yok ediyor. Bir dakika, birilerine vurabiliyor muyuz? Yetişmiyor. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Modu beğendiyseniz açıklama kısmında linkinden indirebilirsiniz. Arkadaşlar kanalıma abone olup videolarıma like atmayı lütfen unutmayın. Yapın. Abone olmayanları, abone oldum deyip olmayanları görüyorum. Bakıyorum abone olanlara. Yani yalan atarsanız ortaya çıkar. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Hoşça kalın. Bay bay.
Hakkı rahmetine kavuştum.